Salam dostlar, kanalıma xoş gəlmisiniz. Gördüyünüz kimi, yenə bir PUBG videosu ilə də qarşınızdayam. İndi baxın, qoycu landı görürsüz. Biraz qoycu landan uzaq yerə düşəcəm ki, dostlar, və rahatlıq olsun. Razaq təpəsi. Gəliyik. Çünki imkan vermir qoycu landa. Patinkaya düşmek istemiyorum dostlar. Ona göre de indi atmadım. Gerek. Ayrısı neyse olsun. De işte gördüğünüz gibi Godzilla çok pis. Tildi. Nasıl birleşti? Yere takılacağım. Mənim ən çox xoşuma gələn dostlar <coughs> PUBG-də təşkil edilən fəaliyyətlərdən Titan saldırısı olan King Kongdur. King Kong daha maraqlıdır məncə. Bura yox, sizə toplaya Geleceğim, geleceğim. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika. Hala şu dostlar tam onu Bildim, bir adam gelir numara vara biz onu tabayla vurarız. Bizi vuranı biz de vururuz. Burada tapamca. Burada silah tapmak zorunda var. Bu yüzden tapsam tam yerine çıkar. Dostlar. Bu yüzden ayala silah da. Kapıyınız kimi. Yavaş yavaş gecirik. Sayı çok tez azaldı gördüğünüz gibi dostlar. Hə, hey, gördünüz dostlar 84-dən 82-yə indi ne, oyna, <laughs> bir onluq. Diqqət də bakın. Şimdi 79. Lego oynaq od verək. Alo. Bir daha nə maşın tapdı dostum. Bu <laughs> sus açıqdayam. İşte Uzi dostlar. İstediğim. Yes Uzi Vector. Uzi'ni alın. Kat. İkinci seviye tapsın. Kimeli Uzi'ye dostlar. Uzi adamları izleyeceksin. Şimdi ne geldi? Bence buraya geldi. Ona göre kaçmalıyıq. Karı vektörü değişir. Gelin, gelin. Bu çayın adam geldi dostlar. Burası gördüğünüz gibi. Bir burada bir kusur kuracağım. İçim hiç yatmıyor. hansə bir olar, səhvçi olur dostum. Üzr istəyirəm. Əgər siz PUBG və Brawl Stars oynamaq istəyirsinizsə, adımımı bilirsiniz, görə bilərsiniz buradan. Baxın, məlumat ala bilərsiniz. ay dedi yine. Hiç oladı oku. Bir şey düştü. Sonra bir şey oldu. Bu neydi? İzle bakalım Sizinle biz on. Allah Ben geri vardım. Kaçım dostlar. Kaçmalıyım. Dostlar kaçmalıyım. Tez özür dostlar. Gelmesin ki. Gelmesin ki. Gelmesin ki. Gelmesin ki. Gelmesin ki. Yanımda bir yakın adam var. Canım, <laughs> canımı apardı. Mən onu çox baxdım dostlar. Mhm. Üzüm güc yaxşı oldu. Dostlar, gördünüzmü? Mən bayaqlar sizə demişdim. Bu gündə az oldu. Bir çay baxaq ikisi ilə. bombalarımızı toplayın. Ben bu hiç çıkmayacağım. Ben de bu işe çıkmayacağım. tam de bu işe çıkmayacağım. Ben arkadaşlar Eminim ki orada adamlar var mı? Açıkçası benim çok canımı Çok durduruyorum. Çok mağrurum de. ハッピー

أنا <applause> スキャリアだと。<laughs> Yani dört bilet daha lazım. öldü. Thank mm -hmm. you. Şu an benim şu benim ne bu başkasıydı? Sarıda hiçbir şey ben Başkasını... birer halimde isteyeceğim var el drap, onun Ben de Maşına gelin. Maralım maşın təzə gəlir. Hadi pisin açın. Hadi

gördüğünüz gibi çok heyecanlı oyun gelir. Heyecanlı geldi yani normaldı çünkü bir <laughs> etkinlik aldı. Tamam. Ben DP taptım lan. DP. Tam yıllacak. Kabağımızda altı tip var. Şimdi iki tane gelimi bırakalım. Yükselt. Ortaka. zamanı.

Ben gelin kurtulun ya oğlum. Ben gelin adam küstü. dostlar Gördü. Gördü. <Sessizlik> Ayy. Çok durdu. Bak bu sınıfda şahsız kaldı dostlar. Hadi yine Dostum hiç oldu Tık Git. Bir anlık özmüş çevirdim. Bilmiyorum ne O neydi ya? おっちゃんこんたらばりとすんのう。 Kimse sana çık, çık Arkadan vurmazlar zerala. Aa buymuş. Ne söyleyeyim bilmiyorum lan. Geçen Doğru da Bu yayınımı hazırlayabilirim. Para kaçtı? Bu para geçiyor. Böyle bakıyorlardı. Dostlar çok, çok moruklu mücadele gelir. Ah. Oradaydı. Nasıl gördünüz de oradaydı. Nasıl siz de gördünüz de oradaydı. Birden gece yok oldu. Hile var. Hile. Oyunda hile var. Alın canı. Alın Göl, göl. Adamı gördünüz orada Bu nefesimizi ise gazda verelim dostum Ben yamuk sonra adam dediler. Dostlar öleceğim. değil. Videoları ben de kutarsın. Gedeyim. Gedeyim düz ölümün içine. Gel gel. Parkta alacağım seni. Gözde. Lanmıyorum. Parkta alacağım seni. Gelebilir Anlaşmadı. <Sessizlik> bu mı? Ne yapacağız? dostlarım? Aa, Ne yapacağız? Dostlar, sağ olun, sağ olun, kalın